Almanya'dan bir telefonumuz var. Azize Hanım telefon attığımızda. Azize Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Almanya'nın neresinden arıyorsunuz bizi?
Nordrhein-Westfalen'de kalıyorum.
Evet.
Düsseldorf'a bağlı bir köydeyim.
Ne güzel.
Benim kemik erimem var.
Evet.
Ben boyum 1.54, 83 kiloyum.
Of. Evet. Kaç yaşındasınız Azize Hanım?
60 yaşındayım.
60. Tamam.
Evet.
Peki. Buyurun hocam. Kan grubunuzu biliyor musunuz? Özür dilerim.
Kan grubum A, RH negatif.
A, RH negatif. Peki Azize Hanım, ben sizi hocamızla baş başa bırakayım.
Evet.
Başka bir şikayetiniz var mı Azize Hanım?
Karaciğerimde bozulma var. Aşırı bu kilodan dolayı dizimde erime var. Sol dizimde. Sol kalçamda protez yapmak istiyorlar.
Olmaması imkan.
Ben yaptırmak istemiyorum. Hani belki daha kötü olur sonradan diye. Onun için ağrı kesici alıyorum. Bir ilaç var, 800 miligram alıyorum ondan.
Şeker de vardır.
Peki.
Hı hı.
Buyurun hocam.
Şeker rahatsızlığınız var mı Azize Hanım?
Hayır, şekerim yoktur. Tansiyonum da benim bünyem alışkın düşük tansiyona.
Hı hı.
Şimdi 14 olunca ben rahatsız oluyorum.
Güzel oldu işte ha. Oldu.
Mesela 13-14 olunca rahatsız oluyorum.
O kurtarıyor işi.
Hı hı, evet.
Evet.
Buyurun hocam.
Şimdi şekerinizin olmaması inşallah hani gıda destek ürünlerinden daha ciddi faydalanmanıza yardımcı olacak bir durum, bir konum.
Evet, buyurun. Çok şükür, evet.
Keçi boynuzu pekmezine
Evet.
100 gram 100 gram çemen tohumu toz ederek ekliyorsunuz.
Keçi boynuzu pekmezi 100 gram.
Keçi boynuzu pekmezine 1 kilo keçi boynuzu pekmezine 100 gram çemen tohumu ekliyorsunuz.
Heh. Evet. Evet.
Peki.
Buna 45 gün devam ediyorsunuz. Bununla birlikte ayrıca sürekli kuşburnu çayı, kuşburnu marmelatı vesaire kuşburnu ile ilgili 45 günde bir B ve C vitamini yoğun olan bu gıdayı da birlikte almanız gerekiyor. İnşallah çok ciddi istifade edersiniz.